Odaları kıra kıra giriyorduk. Başka insanlar da vardı. Az olan yerlerde görüyorduk. Camlar da kırılmadı. Hatta camı kırmak doğru değil. Daha çok, daha çok dışarı çıkıyor.
Alev düşüyor.
Camı kırılmamış odayı buldum. Alican cama çıkardı. O camı Trabzon'da tutuluyordu yandan. Öyle tutulursun camı silen kadın gibi.
Evet. Evet ha.
O Elif'le Ebru böyleydi. Elif dayanamadı. O gidince baktım olacak gibi. Bu sefer Ebru'yu çıkardım. O da gitti. Sonra ben Alican'ın yanına çıktım. Alican dedi.
Ebru'yu nereye çıkardın ya?
He?
Ebru'yu nereye çıkardın?
Cama balkona aşağı sallanıyor gibi.
Camın önüne çıkardı. Ha, cama çıkmış.
Abi rüzgar nereden eserse duman da ona göre yer değiştiriyor.
Evet.
Alican dedi ki gel dedim sen de yana geçelim. Baba ben çok kötüyüm dedi. Dedim sarıl. Dedim, bu kayak şeyin içine ben suya sokmuştum kendimi tamamen. Ona sarıldı. Girdik yan odaya gittik. Bu sefer yanında bir çocuk ağlıyordu. Bebek. Onu aldım. Cama çıktık. Sağ tarafta ben vardım. Sağ kolumda kız vardı. Solda da Alican. Alican böyle bir saat, 1,5 saat o kollarım mollarım dedim tut oğlum bekle. O da aşağıya kız ölünce kızı içeri attım. Alican'ı kucağıma aldım alt kata attım. Alt katta 10 dülüm vardı. Kucağıma alıp atladım. Alican üstümden dolayı kırdı o benim göğsümdeki ne kırıldıysa.
Ha.
Ha. Oraya atladım.
Alican seni...
Sonra Alican o dülünden kaydı gitti. Bir sonra, bir yarım saat sonra, bir saat sonra. O gidince ben de aşağı atladım.
Ha sen bu sefer on dilinden Alican kayınca sen de Alican'ın peşinden mi attın kendini aşağıya?
Ha.
Sonra oradan sonra daha da çok aşağı düştün o zaman.
Yok abi yere çakıldım.
Yani oradan kaç kat düştün aşağıya bunu?
6 kat.
Ha, ilk önce bir kat aşağı düştün, sonra ondan sonra altı kat aşağı düştünüz.
Ha. Alican yaşıyordu yanımda. Kafası yarılmıştı.